Yepyeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazırlarından çok daha güzel ve de lezzetli ev yapımı pideler hazırlayacağız. Tarifimize başlamadan önce videomu hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yorumlarda yazarsanız çok çok sevinirim. Hemen şimdi hamurumuzu hazırlamakla işimize başlıyoruz. Öncelikle suyumuz ve sütümüz mutlaka ılık olmalı. Aklınızda bulunsun ve kullandığım su bardağı ölçüsü klasik 200 mililitrelik su bardağıdır. Uygun bir yoğurma kasesi aldım. İçerisine 1 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı kadar ılık su, 1 yemek kaşığı maya ve 2-3 tane kesme şeker attım. Bir dolu tatlı kaşığı da ekleyebilirsiniz. Şeker içerisinde eridi, biraz bekledim. Maya hafiften aktifleşmeye başladığında hemen hızlıca azar azar kontrollü bir şekilde unu ilave ediyorum. Öncelikle 6 su bardağı ekledim. Daha sonra yoğurma aşamasında 1 su bardağı kadar daha ilave ettim. Kullandığınız unun cinsine göre mutlaka kıvamda değişiklik olacaktır. O yüzden kontrollü eklemeyi unutmayınız. Un ile birlikte 1 yemek kaşığı silme olacak şekilde tuzu da ekledim. Hemen şöyle karıştırılmayacak kıvama gelene kadar karıştırdım. Bu aşamadan sonra yoğururken elime fazla yapışmasın diye genellikle her zaman bu aşamada yağını eklemeyi tercih ediyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim ve elimle kıvam alıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamur tamamen pürüzsüz güzel bir kıvam aldıktan sonra üzerini örttüm ve bu şekilde oda sıcaklığında 1 saat kadar mayalanması için dinlendirdim. Mayalanma süresi ortam sıcaklığına göre değişeceğinden ara ara kontrol edebilirsiniz veya hızlı yöntemleriniz varsa onları da deneyebilirsiniz. Hamurun şöyle kabarıklığını biraz aldıktan sonra tezgaha aldım. Azıcık un yardımıyla hamuru tekrar toparladım ve eşit ölçülerde öncelikle kesiyorum. Bu arada hamura ne kadar un eklesem de maalesef kullandığım unun cinsine bağlı. Yani farklı bir marka un kullandım bu sefer. Evde bulunmadığı için marketten hızlıca sipariş etmiştim ama etmez olaydım. Şöyle akan un derler ya, onun gibiydi. Birazcık böyle çok ne kadar un eklesem de cıvık bir kıvamı vardı. O yüzden biraz toparlamakta zorlandım.
Hemen hızlıca böyle bezeler hazırladım. Bezeleri biraz büyük tuttum bu arada pide hazırlayacağımız için. Boyutlarını kendiniz karar verebilirsiniz. Yani daha büyük pideler yapmak için daha büyük bezeler tercih edin. Daha küçük yapmak isterseniz daha küçük. Yani tamamen size kalmış. Ben ortalama böyle küçük bir patates boyutunda bezelerimi hazırladım. Unlanmış bir tepsinin üzerine aldım. Hemen her yeri toparladım. Hızlıca bezelerin üzerini kapatıyorum ki beklerken üzerleri kurumasın. Ve hemen bir tanesini tezgaha alıyorum. Öncelikle altına ve üzerine azar azar un serpiştirdim. Ardından merdane yardımıyla açıyorum. Ben özellikle pide hamurunun kalın olmamasından yanayım. Yani daha çıtır, ince bir hamuru daha çok tercih ediyorum ki poğaça gibi olmasın. Yani sizler nasıl seviyorsanız o şekilde açabilirsiniz. Ben o yüzden fazlaca ince açıyorum. Hatta bana kalsa daha da ince seviyorum. Çok kurumasın diye böyle açtım. Şimdi üzerine yuvarlak şekilde açtıktan sonra bolca kaşar peyniri koydum. Hemen elimle böyle yavaşça kapatıyorum. Şöyle elimle hafifçe üzerinden bastırdım. Şimdi bu şekilde tezgahın üzerinde ters çevirip dinlenmeye alıyorum. Diğerlerini hazırlayacağım. O da dinlenme aşamasında iyice birbirine yapışacaktır. Bu sayede kaşar peyniri içerisinden akmayacaktır. Tamamen pidelerinizi hazırladıktan sonra mutlaka bir 4-5 dakika boyunca en az dinlendirin ki güzelce yapışsın ve çok fazla fırında kurumasın. Hemen hızlıca bir tane daha hazırlıyorum. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir emoji de olsa bırakırsanız çok çok sevinirim. Şöyle hemen bir tane daha hazırladım. Artık göstermiyorum. Hızlıca diğerlerini de hazırladım. Tamamına aynı işlemleri uyguluyoruz zaten. Ve yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsisine alıyoruz. Fırın kağıdı olmadan da olur. Yağlarsanız tepsinizde hiçbir sorun olmaz. Şimdi ortasından aşağıya doğru şöyle bir çizik atalım. Bıçakla da olur. Ben böyle hamur şekillendiriciyle yaptım. Şimdi içini güzelce açalım. Biraz hamuru genişletelim şöyle kenara doğru.
Ben kenarlarına yumurta sarısı ve çok az miktarda süt karışımını sürdüm. 2 tane toplamda o kadar pide için, yani tamamı için 2 yumurta sarısı ve 1 yemek kaşığı kadar süt kullandım. Eğer sevmiyorsanız yumurta sarısı kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece rengi biraz sarı görünsün diye kullandım açıkçası. Daha böyle normal hamur renginde kızarmasını isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yani zorunlu değil yumurta sarısı. Hızlıca üzerine de iç malzemeleri yerleştiriyorum. Sizler dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi kavurma, pastırma ve sucuk kullandım. Şimdi hazır olan birinci tepsimizi 190 derece fırında alt üst ayarda pişmeye gönderdim. Diğer tepsimi de yine aynı şekilde hazırladım. Bu arada ben gördüğünüz iç harçlarını kullandım. Sizler isterseniz kıyma kavurup o şekilde yapabilirsiniz veya farklı iç harçlarıyla deneyebilirsiniz. Böyle sade kaşar peynirli olarak bırakıp fırından çıkarmadan önce üzerine yumurta kırıp o şekilde kahvaltıda da servis edebilirsiniz. Yani tamamen damak zevkinize göre uyarlamanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bu arada kanalımda birbirinden farklı ve lezzetli çeşit çeşit yemek, tatlı, yazlık, kışlık, börek tariflerim mevcut. Her türlü tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ve diğer tepsiyi aldım. Diğeri de artık fırından çıktı. Hemen bunu gösterip sonra diğer tepsiyi de göstereceğim. Şöyle fırından çıkardıktan sonra kenarlarını da tereyağı sürdüm. İsterseniz sürmeye de bilirsiniz. Zaten kaşar peyniri onu yumuşacık ve de yağlı tutacaktır. Yani tamamen zevkinize bağlı. Şöyle ikinci tepsi de artık fırından çıktı. Gerçekten çok ama çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle tavsiye ederim denemenizi. Eğer tarifimi denerseniz, deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayınız lütfen. Bu arada kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde eğer etkinleştirirseniz yeni videolu tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Hemen şöyle bir tanesini kesip yakından gösteriyorum. Kıvamı, lezzeti gerçekten çok çok güzel oldu. Umarım denersiniz. Sizlere de şimdiden afiyet, şifa olsun. Yeni videolu tariflerimde tekrardan görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalbinizin huzuru, evinizin bereketi daim olsun inşallah.